Hı?
Neresi?
Açık hava görüyor musun?
Yok, şu an sadece biraz 5 dakika falan bekleyeyim de 5 dakikadan sonra açıklayacağım. Biraz bekleyelim. Belki gelenler falan olursa ondan sonra buraya bilgisayarda sistemi hazırladım. Burada canlı yayında sonucu ben de sizlerle beraber göreceğim. Sağ olasın Arda abi. Biraz bekleyeyim de abi. Belki gelen falan olursa ondan sonra başlatacağım çekilişi. Görmeyenler için de buraya canlı yayını tekrar paylaşırım video olarak. Görmeyenler de oradan görebilirler. Arda abi alıyor mudur onu? Hadi bakalım abi şansına.
5 geçe başlatacağım abi ya. İzlemeyenler de videolu şekilde öğrenirler zaten. Burak az sen gelsene. Şunu tutsana, şeyleri falan ayarlayayım da. Sen şunu şöyle şurada tut. Dur, elini ekrana koy. O şekilde dursun. Şimdi yorumlardan çekeceğimiz için arkadaşlar sizin yaptığınız yorumları burada hepsini sizlerin karşısında alıp hani haksızlık falan olmasın diye bu şekilde linkini buraya yapıştıracağız. Zaten 305 tane yorum burada varmış. Sonra diğer çekiliş videomuzda da burayı da kopyalıyorum. 55 de burada var. Bir short'ta da vardı sanırım. Az bir şey. 7 tane de burada var. Burası şu şekilde. Buradan devam ediyorum kurallara. Şuraya drone çekilişi yazalım. Bir kişi kazanacak zaten. Bir tane de yedek yapıyoruz. Eğer ki kazanan arkadaş bize ulaşmaz vesaire herhangi bir şey olursa onun da yedek olarak dursun. Aynı yorumları bir kere say diyor. Bunu kaldırıyorum. Daha fazla şansınız artsın. Yani yaptığınız bir yorumu aynı saymasın. Birçok kez saysın. Her kullanıcıyı bir kere de saymasın. Aynı kullanıcıları sayabilir. Problem yok. 5 geçe başlatacağım demiştim. İleri diyelim. Ne diyor? Şunu kapat. Devam et.
Her şey tamamlandı diyor. Şimdi bu tamam. Saniyeyi de biz bir dakika yapalım. Bir dakika boyunca çeksin. Burada da tüm katılanların şeyleri, yorumları falan hepsi burada. Arda abi sen de buradasın bak. Gördün mü kendini? Diğer yorumun falan hepsi burada abi. Şu yorumların falan da burada. İşte tüm yorumların hepsi burada arkadaşlar. Bu saniyeyi de bir dakika yaptım. Şimdi çekilişi başlatıyorum artık. Artık o şanslı kişi kim? Şu an karıştırmaya başladı. 60 saniye boyunca karıştırıp artık o şanslı arkadaş kimse ona çıkar. Aynen abi, senin de bayağı yorumun var işte. Bakalım şansa artık kim çıkarsa. Hadi. Kime çıktı? Nisanur 9055. Bu asıl kazanan. Yedek kazanan da kimmiş? Bu arkadaşmış. Tamam. Nisanur, kamerayı çevireyim. Bura tamam değil mi? Burayı gördük. Birinci asıl kazanan talihli Nisanur. Diğeri de yedek. Nisanur'un herhangi bir sıkıntısında bize ulaşmaması durumunda falan. Diğer yedek arkadaş, şöyle de onu da göstereyim ismini. Bize ulaşır. Şöyle kamerayı kendime çevireyim. Evet arkadaşlar, çekilişin sonucu bu şekilde. Bunu da dediğim gibi videolu bir şekilde zaten paylaşacağım. Kazanan arkadaş Nisanur 9055. Nisanur bize ulaşsın. Ulaşmadığı takdirde diğer yedek kazanan arkadaşla iletişime geçeceğiz.
Bu şekilde kazanamayan arkadaşlara da yapacak bir şey yok artık, başka şeylere diyelim. Bu şekilde çekilişlere devam etmeyi de düşünüyorum. Takipte kalmayı unutmayın. Bir sonraki çekilişlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Hepinize hayırlı akşamlar.